Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen etkinlik Survivor Series etkinliğine bakacağız. Onun da böyle bir yolu var. Sonunda da ücretsiz kostüm var. D J Poco. Ama bence bunu buradan çıkarmak daha mantıklı. Benim zaten bir tane Survivor süperim var. O süperle Ali ile mi girelim, Mortis'le mi? Şimdi bana Ali ile girmek biraz daha mantıklı gibi geldi. Ali ile biz bir girelim bakalım. Bana ilk çıkan süper bir deneyelim. İlk süpere bakıyorum. O, bu arada çok iyi. Buraya gel buraya Frank. Ben burada. Tamam. Sinirlenmeyeceğim çünkü ben bu videoyu savaş yapmak için çekiyorum. Bu videoda asıl amacımız ray toplamak. Ve, ve gelebildiğimiz tape kutusunu açmak. Şimdi anladık. Bu, bu haritada haliyle olmuyor. Bir şeyle deneyelim. Hatta basalım buna bir kere altın. Eşyalara, eşyalarını açalım. Evet. Şuradaki Gale'i vuralım. Gale'i, Gale'i, Gale'i.
Abi.
Efendim.
Açar mısın kapıyı?
Açamam. Oyun videosu çekiyorum.
Ay ses yapmayacağım. Abi ses yapmayacağım. Abi ses yapmayacağım.
Anneme söyle. Anneme annemi bu buraya çağır. Onlar benim. Onlar benim.
Ay tekrar oynattım ya. Süperi hiç kullanmadım ama aslında süperle kaçış yani. Ön çıkan süper ilk başta biraz güzel. Artık bu etkinlik boyunca herkeste Janet var. Efendim. Orada saklandığım sırada kol çıkmasaydı. Ama aslında kaçış olayında güzelmiş. Onu göstermiş olduk. Şu anda hiç sinirli değilim ama birazcık daha kaybedersek sinirleneceğim. Bir saniye, burada bir tane ödülümüz varmış bizim. Acaba o ne? Sonlarda mı? Sonlarda değil. En üstlerde mi acaba? He, ender dolapı açmışız da. Hı. Tamam. Biz en iyisi. O başka bir Edgar var. Onlar da güzel güçler çıkmış. Şu an güç çıkartamayanlar biraz şey ya. Bak şimdi şu Lili'nin... Bak ben şimdi burada kaçtım. Sence iyi mi? Sizce iyi mi yaptım, kötü mü de? Bunlar neden bana taktı? Ne bunlar? Bunlar... Ya. Bir ay alacağız dedik. Bizi soktukları hale bak. Ray al. Ray alamıyoruz ki. Bize ray lazım. sekiz bitle girelim. sekiz bit tabi yavaş koştuğu için bu bu güçle bakalım onu hızlandırabilecek miyiz? sekiz bit bir seviyesi ultisi hiçbir işe yaramaz. O hızlandırıyor gerçekten. Hmm.
Hasarı da arttırıyor. Bak şimdi onu bastıktan sonra. Frank bir gidin siz buradan. Ben şuradaki bebeğe... Darli aynı güce sahipsin de ben de sana yanına geliyorum. Hadi eyvallah. Darli seni döveceğim. Aklımı kıracağım arkadaşlar. Orada nasıl ölecek? Neden hep Ray'ı almak istediğimde bu oluyor? İkinin altına bakabileceğimiz bir şey var mı? Bilmiyorum ki. Dilim tutuldu. Ama, ama bu seneki Brawl, Brawl Pass çok ucuz. Plus bile ucuz hatta bu seneki. Bu iki. Öyle değil mi? Bak şimdi. Ender kostüm mü Ender? Bunun neresi özel kostüm olabilir? Yeni kostüm mü? Yumurta bomba tik. Ben ona bir mücevher bile vermem. Ama ama bak işte ben buna bu kadar veririm. Bana bu buna bu kadar mücevher verilir. Hatta şuradan benim girdiğim kişiyi destekleyebilirsiniz. Şu an Subway koşusundayız. Kulüp etkinliği, mine lansmanı, yarışmalar. Subway koşusunu bir kere deneyelim. Acaba mine karakteri oyuna getirilir mi? Ben getirileceğini çok zannetmiyorum ama bir bakalım. Evet. Getirilmiyor. O zaman Subway koşusuna en uygun karakter olan en uygun karakter olan Hank mi acaba? Hank Hank'i bir deneyelim. Kostümünü alabiliyor muyuz Hank'e? İki elması kostüm alabiliyoruz.
Mortis'le bir deneyelim. İşte bayraklara doğru koşarız da. Şu baykuşu zor harita, biliyorum ben bu kuşu. Bu da bence bunu bak beşe beş naka beşe beş savaşlar var ya, bunu da beşe beş yapsalarmış çok güzel olmaz mıymış? Bu şu trenleri çarpmayın, çarpmamak için yani dikkat edin. <clears throat> Bu arada bun, bunda çalıya girdi, bir yerlere girdiğinizde hemen hızlanıyorsunuz. Bizi şuradaki bayrağa götürüyor. Alalım bu bayrağımızı. Şimdi şuna şöyle vurabiliyoruz mu havadan? Gel gel. Gel gel gel. İlk savaşım bu. İlk savaşım bu. Sinir etmeyin insanı. Burada hızlandırıyor gerçekten. Şuna şöyle bir bakalım. Oraya hızlıca gidelim. Şimdi yok. Yok. Aldık mı şunu? Aldık sonunda. Sonunda bir bayrak aldık. Geldi Barley. Barley bizi kesti. Ama uf. Abi şu tren. Bak şimdi ama bak şimdi. Abi abi yakala yakala sıkıysa yakala. Ay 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 ay. Barley, Barley'den bile gerideyiz. Biz bu savaşı sonuncu olarak tamamlarız herhalde. Gidin ya, bir gidin ya. Hellim yar, hellim yar, kaşarlı peynirli hellim yar. Kaşarlı peynirli hellim yar, hellim yar, hellim yar, hellim yar, hellim yar. Hellim yar, hellim yar, kaşarlı peynirli hellim yar. Hellim yar, hellim yar, kaşarlı peynirli hellim yar. Abi bırakın beni. Sen orada bu oyu kovala kovala. Ben de buradan kardan kaçayım. Şu kar çok gıcık edici bir karakter. Bak şimdi beni yakalayamaz artık. Buradan şimdi uçarak oraya hızlıca gidiyorum. Ama ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar bu Etkinliğin kötü olduğunu siz de fark etmişsinizdir bence. Oynanmaz ki bu haritada. Şöyle düzgün savaşçılar seçelim. Burada artık kupaların bir alakası yok. Önüne gelen düşmanlar rastgele artık güçlü savaşçı geliştirmiyor. Rosa, Rosa, Rosa. Ne bileyim, bunu rastgele seçtim. Bir de hep Edgar olacak. Bul. Bul var. Abi Edgar sıkıntı işte. Ne? Süper gücüm yok bu haritada. Bu sefer saldırı almayacağım ben bul. Bir saniye. Videoyu durdurdum çünkü kardeşim beni çağırdı. Ama o adam kendi kendine öldü geldiğimde. Şimdi Leon var abi, Leon sıkıntı.
Annem burada. Abi.
Annem yanım. Evet. Nasıl vay süperlerin olmadığını öğrenmiş olduk artık. Bizim sekiz bizim sekiz liraya olmamız lazım. Çünkü sekiz liraya olunca ne geliyor? Teyp kutusu. Biz şu anda kaçtayız? beş. Of yo. Bir saniye görevlere bakalım. Görevlerden de vermesi gerekiyor. sekiz savaş kazan. Ben hemen sekiz savaş kazan. Evet. Şimdi teyp kutumuzu açıyoruz. O altı yazdı. Bakalım ne verecek. Oh! İkinci kez parlıyor. Ne verdi? Borsacı Pem. Bir git ya. Oo. Ama grafiti kostümü geldi ya. Bir de yüz elli kredi. Bu videoda sanki Trunk'ı da açacağız da. Bunu deneyelim bir. Dur şuradan bin, bin güç puanımızı alalım. Buradan bir tane savaşçıyı geliştirebilsem çok güzel olacak. Ben Mortis on bir seviye yapmaya uğraşıyorum ya. Onun için bitireceğim her şeyi. Biriktireceğim her şeyi. Şimdi ben de buradan Edgar nerede? Edgar, Edgar. Dur şu aksesuarı seçelim.
Ama çok uğraştırdı gerçekten. Ultiyi doldurayım şöyle. Aa iyiymiş ama. Kaykayın rengi diye güzelmiş dedim. Kaykayın rengi güzel. Ve hemen doluyor. Kite de alırsak şimdi kit illa bize bir tane mermi yapıştıracak. O yüzden ben de buradan koltuğa doğru bizi keser. Bence uçma yeteneği birazcık daha iyiydi.